Merhabalar, iyi günler. Ticari Emlak Danışmanınız Remax Haşmet Çelik olarak yirmi iki Nisan gününden hepinize sevgiler, sağlık dolu günler diliyorum. Ben bu Covid on dokuz salgın günlerinde, e, asgari düzeyde azami tedbirleri alarak ve online dijital mecraları da kullanarak hizmetlerime devam ediyorum. Bu vesileyle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tüm milletimizin tebrik ediyorum. Yüce Meclisimizin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünü ayrıca tebrik ediyorum. Ve Cuma günü itibariyle, e, idrak etmeye başlayacağımız mübarek Ramazan Şerif günlerini de şimdiden bereketli ve hayırlı geçmesini temenni ediyorum. Covid on dokuz sebebiyle, e, kaybetmiş olduğumuz, e, vefat eden insanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Geride bıraktıkları insanlara, sevdiklerine sabrı, sabırlar temenni ediyorum. İnşallah, e, sağlıklı günlere birbirimizle, e, görüşebileceğimiz, toplanabileceğimiz, tokalaşabileceğimiz, gülüşüp sohbet edebileceğimiz günlere bir an evvel kavuşmak temennisiyle hepinize sağlık ve esenlik dolu günler. Hoşça kalın, saygılar, sevgiler.